Bolu'da yaya geçidinde eşi ve bebek arabasıyla birlikte karşıya geçen bir kişi bir otomobil sürücüsüyle tartıştı. Çıkan kavgada yumruklar havada uçuştu. Bölgede uzun araç kuyrukları oluştu. Edinilen bilgiye göre bir vatandaş eşi ve bebek arabasıyla birlikte yaya geçidinden yolun karşısına geçmek istedi. Yaya geçidine hızlı geldiği iddia edilen bir otomobil sürücüsü ile yaya geçidindeki vatandaş tartıştı. Tartışma kısa sürede alevlenerek kavgaya dönüştü. Taraflar arasında çıkan kavgada yumruklar havada uçuştu. Akşam saatlerinde trafik akışını durduran kavga nedeniyle uzun araç kuyrukları oluştu. Vatandaşların araya girmesiyle taraflar sakinleştirildi.